Cübbeli Ahmet Hoca'nın evini gezdik. Son Güzergah isimli kanal üç hafta önce Cübbeli Ahmet hocamızla yaptığı bir röportajda Cübbeli Ahmet hocamıza çok güzel sorular yöneltti. Cenk Umeyr Aksoy sordu, Cübbeli Ahmet hocamız ise cevapladı. Ve ilk kez Cübbeli Ahmet hocamızın ağzından duyacağınız özel cevaplar. Ve de ilk kez sizlerin de merak ettiği Cübbeli Ahmet hocamızın evini yakından görüntüledi. Cübbeli Ahmet hocamız bu söyleşide neler değinmiştir? Cenk Umeyr kardeşimiz nasıl motive oluyorsunuz diye sormuştur ve tembelliği yenme metotları, kıskanılmanın sebebi, rabıta konusunda neden konuşuyorsunuz? Abdülmetin Balkanlı hocamızın hatırası, Mahmud Efendi Hazretlerimizin en büyük kerameti, Cübbeli Ahmet hocamıza yapılan tehditler, Ruhul Furkan müjdesi, ölmeden önce yapmak istedikleri, gençlerin dikkat etmesi gerekenler. Bu videonun tamamını açıklamalar kısmına link olarak bırakıyoruz kardeşlerim. Sizi daha fazla sabırsızlanmadan bu muhteşem özel görüntüleri sizlerin istifadesine sunuyoruz. Feyizli seyirler kardeşlerim.
Sizden bir şey rica edebilir miyiz? Tefsir odasına baksak, sizin tefsir yazdığınız yeri bizzat sizden bir iki dakika dinlesek.
Ya ama şey yoruldu.
Ne? Bir dakika ya. Bir gösterin hocam ya.
Tamam bak.
Ama siz de alın hocam ya. <laughs>
E diğer arkadaşlar da olsun.
Yok bir siz olun hocam. Siz zor bir şey olmuyor.
Peki ben
Ben en azından bir sizi görsün kardeşler. Orada bir tefsirde nasıl çalışıyorsunuz?
Tamam inşallah.
Allah razı olsun. Geçelim inşallah hocam. <laughs> Biraz zorakilik oldu hocam ama
Yok yok ben zaten Nasrettin Hoca zaten inecektim dedi. Oradan geçiyorum ya. Eve giderken.
Hocam. Evin tamamı kütüphane hocam maşallah ya.
E yani bu katın diyebiliriz.
Orasında öyle.
E tabii yirmi iki bin ve küsur kitap var.
Maşallah. Toplam yirmi iki bin mi?
Burada.
Ha burada.
Bir de şeyde Hayder'de benim kitaplarım var. O da bir bu kadar vardır. Burada arkadaşlar YouTube'a çalışıyorlar. Yani sohbetleri kesiyorlar işte.
Sohbetlerin çalışıldığı kesildiği yer burası hocam.
Payla paylaşıyorlar he.
Tefsirin yazılı yer burası değil mi hocam?
Evet, şu anda birkaç senelerdir burada yazıyoruz. Tefsir hanesi.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Arkamızda İmam Rabbani Hazretleri var. Üzerinde Şah Nakşibendi Hazretlerimiz var. Ee, sağ yanımızda e, efendim Mahmud Efendi Kuddise Ruh Hazretlerimiz var. Solda Ali Haydar Efendi babamızın ismi şerifi var. Bu tarafta e, Halid Bağdadi Zülcelal Kuddise Ruh Hazretleri var.
Burada Saçı Şerif'in şeceresi var. Hazreci ailesinin şeceresi var. Burada işte Efendi Hazretlerimizin rabıtasını, Efendi Hazretlerimiz, Efendi babamızın mübarek resimleri var. Burada oturuyoruz, burada bakıyoruz. Ben kendim yazamıyorum. Arkadaşlar burada oturuyor. Yusuf Çelener Hoca Efendi de, Ahmet Kozlu Hoca Efendi. Ee, efendim, onlar da işte o kitaplara, bazı lügatlara, tahriçlere, hadis kaynak bulmalarda bakıyor. Bir fakir tercüme ediyoruz. Bunlar yazıyor. Biz ekrandan görüyoruz. Tavsiye oluyor. Ondan sonra ee, tabii şimdi işte son cildi ee, onu da gösterelim.
on dokuzuncu cilt.
Şurada, şurada bak. Yok yok. Beş çıktı bak.
Heh.
Heh.
Şurada.
O bu uzun boy, büyük boy bana basıyorlar, bana özel de.
Hı hı.
Keşke insanlara da bassalar. Yani bir talep orada görmek yani çok şey.
Çok güzel olur, göremiyorum tabi.
Bak böyle. Ahzab suresi. Kelime manası işte böyle.
Kelime manalı. Efendi Hazretleri böyle istiyordu zaten.
Evet böyle şöyle.
Elhamdülillah.
Meali, meali şerifi. Bak ne güzel okunuyor ya. Öbürü çok küçük oluyor.
Çok güzel oluyor.
Boy da Sırat Yayın Evi'ne talep yapsınlar.
Tabii çok güzel olur hocam.
Yani insanlar talep yapsınlar. Yani gözleri yaşlanınca görmez.
Şimdi bitti zaten şey.
Bu beş bitti.
Elhamdülillah.
Şimdi altı ile bütün Kur'an bitecek. Şu anda yaptığımız son işimiz bu. Kur'an-ı Azim ve soru edatlı kelime manası. Ama mealin de en tasihilisi bu şu an.
Şu an bu en tavsiyesi.
Kur'an-ı Mecid var ya meal.
Ha Mecid.
Müstakil basılan. Bu tasih bitince Kur'an-ı Mecid olacak.
Ha Kur'an-ı Mecid olacak.
O Kur'an-ı Mecid'deki bütün şey bu meal oraya geçiyor.
E, çok güzel olmuş hocam.
O çok mükemmel bir meal oldu. Çünkü kelime manasında kaçaklar, yani orada yine biraz, yani hepsi doğru, yanlış hiç yapmadık elhamdülillah ama e, kelime kelime iddiamız var ya, modomot mana.
Hı hı. Modomot mana.
O iddiamız şu anda daha gerçek oldu. Neden? Kelime manasında tek tek harf harf e, kelime kelime mana verdiğimiz için aşağıda orada ne eksik kalmış? Mesela orada bir F'de işte denecekmiş. Mana doğru, manada bir şey yok ama orada bir artık koyacaksın, işte koyacaksın, burada inne verilmiş mi falan. Çok daha detaylı oldu. Ee, bir de e, bazı şeylerin izahında e, soru işareti kalan veya anlaşılmayan yerler olursa onları da e, dipnotlarla beyan ettik. E, bundan sonra Kur'an-ı Mecid işte birkaç ay içinde bu biter.
Biter.
O sonra Kur'an-ı Mecid'in tümü şu anda çıkan Kur'an-ı Mecid'lerde de zaten on cüzse on cüzde ekleyendiler ama tümü tam Kur'an-ı Mecid tam olacak.
Allah.
Bunun mealiyle.
Bundan sonra da hocam Ruhul Furkan'ın yirminci cildine devam edilecek inşallah. Rabbim ömrünüze bereket versin.
İnşallah Rahman dua bekliyoruz.
Her daim hocam.
Allah gözümüze gönlümüze e, kurban olduğum kuvvet versin.
Ha.
Ta ki biz e, hizmet yapabilelim.
Biz de bir yıl evvel hocam hatırlıyorsunuz son güzergahı sıfırdan açtık. Şimdi inşallah yerinde tuttuk. Besmele'yi çekiyoruz.
Hmm.
Hasreten dua bekliyoruz hocam.
Hmm. E, edeceğiz. Allah sizi muvaffak eylesin.
Amin hocam, Allah razı olsun.
Çok hayırlara vesile eylesin.
Sizlerin duasının bereketini çok gördük hocam. Allah razı olsun.
Gençlerden çok Sizlere tabi olup hidayet bulmalarına vesile eylesin.
Amin hocam.
İnşallah. Hocam ben şey arıyorsunuz. He.
Her defteri bulamadık herhalde.
Arama deftere bakalım. Birkaç kere konuştuk bu işi de.
Bir şey de duydum hocam. Siz kitaplara sığma diye tuvalet banyoları kırdırıp oraya kütüphane mi yapmıştınız?
Bakacağız. He şu arkası işte.
Arka taraf mı?
He orada.
Oraya bir sessiz bir çekelim inşallah. Bir kardeşler görsün.
He inşallah.
Heh, artık daha sizi yormayalım.
İnşallah.
Allah razı olsun hocam.
Ben o şeyi bulacağım da. Harita metodu. Ne yaptık ne ettik bilmiyorum.
Aslında bulunsa çok güzel olurdu ya burada.
He bulacağız bulacağız. İnşallah Rahman.
İnşallah.
Allah işini rast getir.
Amin. Allah razı olsun hocam.
Sağ olun.
Ee, hiç yapılmayacak güzel bir program oldu elhamdülillah. Allah'a emanet olunuz. Ya hocam işte on numara oldu.
Hmm.
Çok güzel oldu.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Millet seviyor diyorsun böyle işleri.
Hocam yok değil mi o defter?
İşte çok seviyorum hocam.
Bulamadım ya.
Raflarda falan mı hocam?
Hı?
Salatül Fatih kendi adıma istiyorum hocam.
Hı?
Ee, o Şiirler kitabının hocam son güzergah adına. Güzergah kütüphanesinde olsun hocam.
Hı. Yeri açtınız ha.
Evet, Allah'ın izniyle besmele çekiyoruz hocam.
Büyükmüş, dört yüz metreymiş.
Evet. Daha da büyük yerler nasip olsun hocam ama besmele orada inşallah bir çekeriz.
Şey bir kat.
İki kat. Aha.
Ha, iki katı mı dört yüz?
İki katı dört yüz hocam.
Son durak mıydı?
Son güzergah hocam.
<laughs> Yok ne bileyim ya.
Sizin zaten şey var ya, bana bizim kabiri hatırlatıyor dediniz. Nasıl yayıldı hocam orada?
Hangisi?
Şey dedim ya hocam, son güzergah hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya benim mezardan mı bahsediyor? Bizim kabir zannettim <laughs> falan dediniz.
Hmm, son güzergah. Ne diyeceğim?
Derneğin hocam.
Ne bu? Derneğin mi? Yeri mi?
Derneğin hocam. Derneğin inşallah.
Derneğe ithaf edilmez ya. Taşa duvara derneğinde okuyanlara diyeceğiz.
Derneğin de tabii istifade edecekleri. Heh.
Derneğinde. Hı?
Aynen inşallah dernekten almazlar bunu. <laughs>
He.
Oluyor hocam. Şey yapıyor, sıfırını alıyor, imzalısını böyle götürüyor, onu bırakıyor.
He.
<laughs> Çok oldu
Allah Allah. Bunun hepsi aynı mı? Biraz rengi beyaz geldi bana. Işıktan mı?
o. O da olabilir hocam.
Hayır ben daha sarı hatırlıyorum. Onunki daha sarı değil mi?
Bunun daha sarı.
Niye bunu böyle tam sarı yapmamışlar?
Yok onun aldığımız böyle.
Bunun kağıdı daha mı kaliteli?
Efendim?
Bu renk ya etrafındakiler, belki de o yüzden.
Hı hı.
Renkli basılacak diye herhalde hocam.
Ama yine güzel oldu hocam.
Bunun, bunun kağıdı daha mı kaliteli?
Bakayım hocam. İfamdaki talebelerin çoğu şimdi baktım almışlar okuyorlar. E tabii hem ezberleyecekler de beyitleri.
Ya.
Hem onlara bir şer. Onlar ne kitapçı zaten.
Şu şu bir de bunu kelime manası yapabilseydim.
Ne güzel olurdu.
Edatlı yakıt yetmedi.
Tabii.
Şu Arapça yapmamız çok iyi oldu.
Çok güzel oldu hocam. Direkt ezberlerler.
Çünkü tabii ya.
Böyle sayfa sayfa şey yapacağına şey gibi böyle sırasıyla ezberlerler.
Güzel oldu.
Allah razı olsun.